Eskiden perde olarak kullandığım bu jut bezleriyle koli kaplayıp saklama kutusu yapacağım. Bunun için önce uzunlamasına her birini kesiyorum. Bunlara çuval bezi de diyorlar, jut bezi de diyorlar, ee, ya da çuval kumaşı diyorlar. Ben aklıma hangisi gelirse onu kullanıyorum. Ve bunları e, ölçülerini alarak alt taban içinde aynı şekilde kesip silikonla önce alt tabanını yapıştırıyorum. Sonra döndürerek üstlerini içine kıvırıp içlerine yapıştırmaya devam ediyorum. Altta fazla bıraktığım payları içine kıvırıyorum. İçine kıvırıp minik minik yine silikonluyorum. Böyle içine kıvırınca hem temiz oluyor hem de bu birleşim yerleri kötü durmuyor, daha güzel duruyor. Bir de sonunda da birleştirme yerinde de aynı şekilde içine kıvırıp iyice birbiri içerisine onları yediriyorum yapıştırarak. Ve böylece saklama kutusu olarak kullanıma hazır.